Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yüz bir Prime ikonu alabilecek miyiz? Onu hep birlikte hesaplayacağız. Şu an e, FIFA dünyasında herkes galeyana gelmiş durumda. yüz bir Prime ikonu alabiliyoruz şeklinde galeyana gelmiş durumda. Ben de bununla ilgili net hesaplamayı hepiniz için yaptım. Evet, yüz bir Prime ikonu alabiliyoruz ama hangi şartlarda alabiliyoruz? Bununla ilgili çok net, kesin bir hesaplama yaptım. Tabi bazı eksiklikler olabilir, e, ama ufak tefek hatalar vardır. Hep birlikte Prime ikonu nasıl alabilirsiniz, nasıl alamazsınız onu hesaplayalım. Kaç lira harcarsanız, e, bu oyuncuyu elde edebilirsiniz. Bunları da hepsini bu video içerisinde bulabilirsiniz. Evet, başlıyoruz. Öncelikle Prime ikon için yirmi iki bin beş yüz yetenek avı puanı gerekiyor. Bunlar on dört günde bir yenilenecek. Yani etkinlik boyunca üç defa yüz bir Prime ikon oyuncusu gelecek. Ee, ilk haftamızda, yani ilk on dört günde Johan Cruyff geldi. Güzel bir kart. Bundan sonra kimlerin geleceği henüz belli değil. Bizim yüz bir Prime ikon alabilmemiz için, en az masrafla alabilmemiz için e, üçüncü haftada gelecek, yani üçüncü on dört günde gelecek Prime ikona harcama yapmamız gerekecek. Onun için de hiçbir etkinliği, hiçbir görevi kaçırmadan tamamen oyuna fokuslanarak oynamamız gerekiyor öncelikle. Onun devamında hemen nerelerden kaç puan alıyoruz onları hesaplayacağım. Ee, sizlere de sonrasında bir tabloyla hepsini detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Bu konuşmalarımın, yani hesaplamalarımın sonunda bir tabloyu bulabilirsiniz. Bu tabloda hepsini detaylı bir şekilde anlatmış olacağım. Tabloyu da zaten yorumlara bırakıyorum. Oradan da detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Öncelikle yıldız biletine giriyorum arkadaşlar. Yıldız biletini ben almadım. Almayı da şu an için düşünmüyorum. Bakalım ilerleyen aşamada belki alabilirim. Şimdi yıldız biletinde e, normal oynayanlar, yani premium almamış olanlar bin dokuz yüz yetmiş beş yetenek avı puanı alacak. Bu arada bugün sadece yetenek avı puanlarını hesaplayacağım. E, tatil puanlarını hesaplamayacağım. Çünkü yetenek avı ile ilgili yüz bir Prime ikonu alabileceğimize ilişkin her yerde bir söylenti var. Bunu açıklığa kavuşturmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle yetenek avını hesaplıyorum. Evet, yetenek avında, yetenek avı puanında Yani oyuncu izleme fişi olarak, e, yıldız bileti almayanlar bin dokuz yüz yetmiş beş puan alacak. Premium almış olanlar sekiz bin toplamda puan alacak. Yani yıldız biletinden sekiz bin puanımız gelmiş olacak. Devamında ana bölümden günlük görevlerle ve şu bölümden gelen günlük görevlerle toplamda doksan artı yirmi beş yani günlük yüz on beş puan alacağız. Bunu da kırk iki ile çarptığımızda dört bin sekiz yüz otuz günlük görevlerden almış olacağız. Devamında yine etkinliğimizde yaz pasaportu bölümü var. Bu bölümde altı tane yaz pasaportumuz var. Bunların beşinde puan veriyor. Bir tanesinde sadece oyuncu veriyor. beşinden aldığımız yüz elli puanla yedi yüz elli puan almış oluyoruz. Sonrasında milli maçlar bölümü. Milli maçlar bölümünde sekiz tane maçta oyuncu izleme fişi var. Bunlar da otuzar puan veriyor. Yani haftalık iki yüz kırk puan, altı haftada da bin dört yüz kırk puan buradan edineceğiz. Devamında günlük girişlerden bir sonraki gün alacağımız yirmi beş puan var. yirmi beş puan çarpı altı, yüz elli puan buradan kazanacağız. Yine devamında ana bölüme geliyoruz. Ana bölümde şu bölüm var. Haftalık önemli aşama bölümü. Burada her hafta istisnasız mutlak ve mutlak surette yirmi bin puan harcamamız lazım ki haftalık üç yüz puan buradan kazanabilelim. Yani yirmi bin tatil puanı, etkinliğin diğer puanı olan yirmi bin tatil puanı harcamamız lazım ki, e, toplamda, toplamda, e, bize üç yüz puan versin. Burada tatil puanlarında şöyle bir sıkıntı var. Normalde üç yüz çarpı altı bin sekiz yüz diye ben hesap yaptım. E, ama yirmi bir gün sonunda tatil puanı hesapları bitecek. Belki oyuncular yenilenip yine tatil puanı hesabı devam edebilir. Onu bilmiyoruz ama ben altı hafta boyunca bu tip şeylerin geleceğini, bu tip, e, değişimin geleceğini hesaplayarak altı haftada bin sekiz yüz puan olarak hesapladım. Sonrasında turist bileti bölümü var. Turist bileti bölümünde turist biletini almayanlar, e, toplam iki kez geleceği için bu bilet toplamda, e, yüz artı yüz, iki yüzlerden dört yüz puan buradan kazanacaklar. Turist biletini bin beş yüz FIFA Points verip alanlar, e, yukarıdaki altı yüz puanla birlikte sekiz yüz toplamda alacaklar ve iki kez alınacağı için toplam bin altı yüz puan alacaklar. Bu bin altı yüz puan tabii ki çok önemli hale geliyor. Ve son olarak da Görev modu, yani, e, şampiyon ol modu. Şurası. Burada haftada üç gün gelecek. E, toplam altı haftada ellişer puan burası veriyor. Toplam ellişer puandan haftada üç kez altı haftada dokuz yüz puan da burası verecek. Evet, şimdi hesaplamalarımızın sonucuna bakalım. Toplamda premium almayanlar on iki bin dört yüz doksan beş puan toplayacaklar. Premium puan alanlarsa on dokuz bin yedi yüz yirmi yetenek avı puanı toplayacaklar. Evet, on dokuz bin yedi yüz yirmi maksimum toplayabileceğimiz yetenek avı puanı. yüz bir Prime Icon için ne gerekiyor arkadaşlar? yirmi iki bin beş yüz puan gerekiyor. Geriye kalan iki bin yedi yüz seksen puanımız var. Bu iki bin yedi yüz seksen puanı etkinlikte şu an, e, eğer ki takas bölümüne vesaire farklı bir şey gelmezse şu an mağazadaki ve etkinlik bölümündeki takaslardan, yani cevher ve FIFA Points harcanan puan kazanma, e, butonlarından, e, şu şekilde edinebiliyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz şu bölümde, e, bin iki yüz elli cevher ve beş yüz FIFA Points karşılığında yüz elli oyuncu izleme fişi veriyor. Bu en avantajlı paket olarak görünüyor. E, bununla bir hesaplama yaptığımda, e, iki bin yedi yüz seksen puan için yirmi üç bin yedi yüz elli cevher ya da dokuz bin beş yüz FIFA Points harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Siz bunu dağıtabilirsiniz. Cevheriniz bir kısım vardır. E, FIFA Points'iniz daha azdır. Cevherinize yüklenip FIFA Points az harcayabilirsiniz. Ya da işte cevheriniz yoktur ama FIFA Points'iniz çoktur. Onu o şekilde dağıtabilirsiniz. Onun hesabını her hesap, her profil kendiliğinden yapacaktır. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ben sizin için o hesaplamaları da ayrıca yapabilirim. Ee, ben kaç lira harcayarak bunu edinebileceğinizi de hesapladım. Biliyorsunuz turist biletini almadan, e, bazı şeyleri edinemiyoruz. Turist bileti şu açıdan da önemli. E, mesela ana bölümdeki tatil puanı harca butonunu, e, yapabilmemiz için, e, yani haftalık yirmi bin toplamda tatil puanı harcayabilmemiz için, e, turist biletini almış olmamız lazım ki maksimum tutarda harcama yapabilelim. E, yani onun da hepsini alacağınızı hesaplıyorum. Ben normalde bunların hiçbirini almayacağım arkadaşlar. Ama almak isteyenler, e, Yani yapabiliyorsak, alabiliyorsak alalım şeklinde talepte bulundular. Ben de e, alabileceklerini gösterebilmek açısından bu videoyu çektim. Şimdi toplamda biliyorsunuz bin beş yüz bin beş yüz üç bin FIFA Points turist biletine vereceksiniz. Artı ne dedik? dokuz bin beş yüz FIFA Points dedik. Maksimumdan hesapladım. Cevheriniz hiç yokmuş gibi hesapladım. Toplamda on iki bin beş yüz FIFA Points almanız lazım. Ama e, yıldız biletinden toplam bin FIFA Points ödül veriyor. E, turist biletinden de iki kez alınacağı için beş yüz beş yüz bin FIFA Points iade veriyor. Toplamda iki bin biletlerden iade var. Yani toplamda on bin beş yüz FIFA Points harcayarak bu yüz bir Prime ikona erişebilirsiniz arkadaşlar. E, bu da ortalama bir hesapla bin lira FIFA Points'ler, yüz lirada Yıldız Premium bileti olmak üzere toplamda bin yüz liraya yüz bir Prime ikon alabilirsiniz. Ama hiçbir görevi kaçırmadan yıldız biletini tamamen bitirerek ve, e, her şeyi de doğru düzgün yaparak buna ulaşabilirsiniz. Çok küçük hesaplar, e, yapmak gerekebilir ilerleyen aşamalarda. Çünkü bazı harcamalar yaptıysanız belki o harcamaların, e, bedelini biraz daha FIFA Points veya cevher harcayarak, e, karşılayabilirsiniz. Ama onun dışında bu yola girmek isteyen arkadaşlar, e, ana bölümdeki tüm etkinlikleri oynayacaklar ve, e, şu uzman bölümündeki görevleri mutlaka yapmalar lazım. Yani yukarıdan hiç görev yapmanıza gerek yok. Hepsini oyuncu izleme fişi olan bölümden yapmanız lazım. Ayrıca şu haftalık önemli aşama yazan bölümü mutlaka almanız lazım. E, üç yüz oyuncu izleme fişi çok çok önemli. E, bunu da mutlaka almanız lazım. Bu yola girmek isteyen arkadaşlar yıldız biletini alacaksınız. Turist biletlerini alacaksınız. Bu harcamaları da yapacaksınız. Ve, e, bu sayede toplamda, e, yani cevheriniz varsa daha düşük miktarlara alabilirsiniz ama cevheriniz yoksa toplamda, e, size yüz bir Prime İkon bin yüz lira civarına patlayacak. Tabii ki bu oyuncuyu alırken pek çok, e, oyuncu da alma ihtimaliniz olabilecek. Çünkü, e, bayraklar bölümünden vesaire yapacağınız harcamalarla da, e, bazı puanlar edineceksiniz. Ben onların videosunu da ayrıca sizlere önümüzdeki günlerde çekeceğim.
Genel hatlarıyla böyle bir harcama yaparak ancak yüz bir e, Prime ikona erişebilirsiniz arkadaşlar. Yani öyle ücretsiz bedava e, alma gibi bir şey maalesef yok. E, oyun zaten harcama yapmadan böyle değerli kartları vermiyor biliyorsunuz. E, Galeyana gelip e, beklemeyin. Bazı hesaplamaları yaparken az önce söylediğim şeyleri hesaplayın. Mutlaka e, eğer bu yola gidecekseniz haftalık harcamalarınızı vesaire ona göre yapın. E, kafanıza takılan bir şey olursa zaten yorumlardan sorabilirsiniz. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.